Ma bi xêr şarê ma, ma bi xêr miletê ma, şima rê yew bi yew silam û hurmet kena. Şima sinînî, rindî, silametî? Şima ma persên, ma hewlî, rindî, silametî, kar û gurê şarê xwu xebitîyenî, gurîyenî. Reyambazên miletê ma, şima zonê partîyê ma Dezapar 20ê Gulan id pîya MKYK ma, xocayanê ma, embazonê ma jo qerar, yew qerar guret, ew qerar zî ma va, ma sê jo mileta pîl, miletê Zazon, mileta gird, ino welatê de mileta hîrîyîn a. Ma heqê ma zî esto, ma cêr bin TRT di wihêrê jo yew qenal ku 24 saet zonê ma d xeber bido. Zonê ma d kultur, senat biko. Senatkarên ma, nuştoxwanê ma, şaîrê ma şêrî no qenalî de bibê meyman, bibê misafir. Heta tede bigurîyê, xebat bikirê û senatê xwu bi zonê ma biyarê serî zon. Ma no qerarê xwu guret û ey ra tepîya zî ma nê qerar seba ku biyarê ca, pîya embazonê xwu, partîyê ma, xocayên ma, embazê şarê ma ku bi zerr û can kar û xebatê şarê Zazon de wazenê kar û xebat bikirê. Ey xoceyê ma, embazê ma pîr û pîya no kar de, no xebatê de ca gênê. Merhaba kıymetli takipçilerimiz, merhaba saygıdeğer halkımız, merhaba. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Nasılsınız, iyi misiniz? Bizi sorarsanız biz iyiyiz. Halkımızın dil, kültür, tarih faaliyetlerinde siyasi parti olarak, Demokrasi Zamanı Partisi olarak bir faaliyetin içindeyiz. Partimizi hem ülkenin ve dünyanın gündemine getirmeye çalışıyoruz, örgütlemeye çalışıyoruz ve hep birlikte yeniden ama yeniden var olma mücadelesini verirken aynı zamanda 20 Mayıs'ta partimiz MKYK ve bizlerin almış olduğu iki önemli karara imza attık. Bunlardan birisi TRT bünyesinde TRT Zazaki kanalın bir an önce açılması kararıydı. Biliyorsunuz biz bu ülkenin kurucu unsuru Zaza halkı olarak kimi tespitlere göre 6 milyon ve kimi araştırmacılara göre 10-15 milyon bir milletiz.
Yurt içinde, yurt dışında, kendi coğrafyamızda ve Türkiye'nin genel coğrafyasına dağılmış üçüncü büyük halk kitlesi olan biz Zazalar, kendi ana dilimizde herhangi bir radyo, televizyona sahip değiliz. Milyonlarca Zaza halkı bu ülkede vergisini ödüyor, çalışıyor ve ülkenin bütün geleceğine imza atıyor. Dolayısıyla bizler demokratik bir şekilde halkımızın haklı davasında mücadele verirken almış olduğumuz kararları halkımızın desteğiyle, gönüllerimizin desteğiyle, partimizin aktif çalışanları ve hocalarımızın her konuda fikirsel, fiziki, her yönüyle destekleriyle bir faaliyetin, bir çalışmanın içindeyiz. Ve bunun öncülüğünü yapan partimiz bu kısa sürede, 3 ay gibi kısa bir sürede birçok siyasi partiyle bir araya geldik. 1 Mayıs kutlamalarına katıldık. Bu ayın 20, yani içinde bulunduğumuz son günü olan bugün 30 Haziran 2024, bu ayın 26'sında ve 27'sinde Ankara Kızılay girişinde GMK Bulvarı'nda bir imza kampanyasını Somut'ta halkımızla iç içe Real'de gerçekleştirdik. Ve ikinci standımızı da Temmuz'un 6'sı ile 7'sinde, cumartesi, pazar yeniden halkımızla iç içe Real'da imza kampanyalarımızı almaya devam ediyoruz. Bütün vatandaşlara teşekkürlerimizi partimiz Dezapar adına imza veren, vermeyen herkese teşekkürlerimizi bildiriyoruz. Ve bu kampanyada Somut'ta sponsor olan, sponsor olmak isteyen bütün vatandaşlara, her kesime çağrımız: gelin bu kampanyamıza destek olun, imza verin, sponsor olun, bizlerle birlikte olun. Zaten biz sizi ruhen, bedenen, fikren yanımızda görüyoruz, sizlerden güç alıyoruz. Evet kıymetli takipçilerimiz, istedim ki Temmuz'un 6'sı ile 7'sinde Ankara Ulus Meydanı'nda gerçekleştireceğimiz imza kampanyasına dair size kısa bir özet geçeyim. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.